Yemek programı çeksen yakışır mısın diye ona bakacağım.
Yakışır mıyım?
Her yere yakışırsın. Oo. Niye getireyim? Duruyor mu? Ben böyle şeylerle ilgilenemem. Üf, dur lan bir daha yapayım. Manzara. Elde mi yakalayacağım? O telefonla konuşuyor. Yalandan telefonla konuşuyormuş gibi yapıyor. Kız arkadaşıyla konuşuyor, hepimiz biliyoruz bunu. Sesini bile duyuyorum yani. Neyse. Tuğba duymasın da.
<laughs> Bu sefer yer değişti. Bu sefer de sen varsın. Mantar sote. Mantarsız geçen bir gün bile olmamalı.
Evet. Keşke yufkamız olsaydı börek yapardık.
Ne düşünüyorsun?
<laughs>
<laughs> Evet doğru. Kızım da buradan Nilo'yu izliyor. Ekransız hayat.
Tabii. Biz kızımızı iki yaşına kadar full ekran. Tam ters köşe.
Full ekran. Ona böyle küçük bir alan yaptık. O da onun havuzu. Bu arada. Şimdi buraya gelecek olursam belki Osman'ın çektiği stok görüntüleri arkaya koyarız. Şurada deniz var bu arada, görüyor musunuz manzarayı? Yer gayet temiz. Temizlemişler yani. Ev güzeldi, ben çok beğendim. Ee, ama etrafta çok böcek var. <laughs> İki kötü yön var. Bir çok böcek var. İlaçlıyorlar ama ölü böcek görüyorum. Yani yine benim gibi böcekten huylanıyorsanız kesin olarak kaşınmaya başlayabilirsiniz. Neyse. Ee, ikinci kötü yönü de yolu. İşte yolda böyle bir yol.
Muhteşem.
Muhteşem bir yol.
Neden böyle bir yol?
Hiçbir fikrim yok. Böyle sallana sallana.
Çünkü
Çocuğum arkada mesela perişan oldu. Öyle bir yoldan geldik ki bizim e, aracımız dört çarpı dört olabiliyor.
güzel gidecek ama başa koyarak.
Böyle bir yeteneği var. <laughs> Ama şey yani felaket kötü bir yol. Hani sanki şey gibi dağın tepesinde bir yere ev yapmışlar gibi. Gerçekten öyle dağın tepesinde bir yere ev yapmışlar. <laughs>
Ne düşündüm biliyor musun? O kadar bilmiyorduk ki mesela atıyorum bir önceki araçta falan gelseydik muhtemelen yolun başına kalırdım ben.
Evet, geçemeyebiliriz. Yani aracınız yere yakınsa eğer çok hiç sanmıyorum gelebileceğinizi.
Orada dururdum yani.
<laughs> O yüzden <laughs> ama şey falan çok güzel yani havuzu temizdi.
Hiç sanmıyorum benim benzin param yetmeyecek. <laughs>
Ben biraz mızırtıladım ilk başta. İlaçlama yaptıkları için bazı işte böcekler falan ölüyor. Havuzun içerisinde ölü olarak görebilirsiniz. Yani bir tane mi ne gördüm ama o da büyüktü. O yüzden biraz ağlayarak çıktım falan. <laughs> Benim için aldılar onu. Lan şey yapmasın. Yanmasın.
Olmaz ya.
Şimdi de kahvaltılık bir şeyler hazırlıyoruz.
Kapatayım mı istersen?
Dün akşam burada bir şeyler alıp yiyerek geçirdik. Bugün herkes free takılıyor bu arada. <laughs> İki aile geldik ama onlar free takılıyor. Biz free takılıyoruz. Dün bir aradaydık. Çocuklu olduğumuz için biz <laughs> kimseye, aynen kimseye mecburiyet yaratmıyoruz.
İstenmeyenler.
Evet, yokumumuz da burada. Böyle elimden geldiğince çekeceğim ama <clears throat> birazcık dinlenme tatili olabilir bu bizim için. Çünkü ikimiz de o kadar yorulduk ki özellikle şu adam. <laughs> Şu adam yıprandı şu adam.
Ama dinlenme tatili on iki saattir yoldayız. <laughs>
<laughs> Evet ya, gece çıktık on ikide. Sabah geldiğimizde saat birdi. İşte böyle bir adam.
Adam gibi. Bu adam benim babam.
<laughs> on saatlik yolu.
<laughs>
<laughs> Ya şu spa yüzünden ya. Bir de aksi gece ayaklarını havuza sokmuşlar. Bu yüzden Allah'ım gece boyu giy giy giy. Hadi giy giy giy. Bugün bir sokalım da suya. Rahatlasın kendisi. Dün mesela bak havuzda böcek ölmüştü. Görmüştüm yani akşam. Düşmüş. Orada öldü daha doğrusu. Bugün yok. Almışlar. İşte hayat böyle. Aferin. Güzel bir Airbnb. Aa bu kapandı. Aa sen kapatmışsın. Tamam. Hadi bay bay. Görüşürüz. He?
Hayvan uyumuş.
Kurumamış ya.
Havuza bir Çinli olsa bunu yer şu an.
Havuza atma.
Allah.
Üf, çok karizmatik oldum.
Nasıl oldu? Memoli gibi oldu mu? <laughs>
<laughs> Ben mesela benim hiç güzel fotoğrafım yok dedim sana ben tatilde çek diye.
Çok güzelsin, biz böyle varoşuz diye kendi çekmeye geldin değil mi?
Ben şu tipe bakar mısın? Bakar mısın? <laughs> Bakar mısınız beyefendi? <laughs>
Çok güzelsin işte. Beni çekiyormuşum. Ben kendi çekiyor diye ben de dikkatli dikkatli bakıyorum.
O sırada kendimi çekiyorum şu an. Birazcık rüzgar çıktı. Şöyle deniz görebiliyor musun?
Ben ısındıkça kafamı suya sokup geleceğim ama. Mant çok mantıklı.
Tatilde beni çek. Benim hiç güzel fotoğrafım yok. Tatilde beni çek dedim. Gerçi ben de hiç güzel olmuyorum ama. <laughs> Ne yapacağım? Bir giyinince falan beni bir şey çek. Nasıl çekeceğim? Bu bir soru. Nasıl çekecek?
Sen güzelce giyin, ben seni çekerim.
Şu an o kadar tam tersi ki.
Patara'da çekeyim işte. Çatara patara çekeyim orada.
Lan kum tepelerinde.
Yani kum tepelerinde.
Şapka falan tak böyle. Uçuş uçuş.
Şeyle, karate karatalarla.
Bir yere gerçekten gidecek miyiz? Yani bir dakika, şöyle bir yere gerçekten gidecek. O akşam gittiğimizde güzel bir restorana mı gideceğiz bugün?
Bugün mü? Yani gidip ulaşabilirsek bir yere gidelim ki.
Yoksa bugün normal yemek yiyeceğiz. Bu ikilemde hazırlanamam. <laughs> Güzel hazırlandığıma emin olamam.
Kızım şalvar mı giyeceğim mesela restorana gitmeyeceksek? Giy işte şort mort bir şey.
Ay, makyaj falan yapacağım. Öyle değil ya. Ve bu adam hiçbir şeyden anlamıyorlar.
Ya ortası yok yani. Sen oha.
Ben de seni çekeyim. Sen de giyin, ben de seni çekeyim.
Onu
Geçen sene söz vermiştim bu arada. Çok kiloluyum, zayıflayacağım bakın diye. <laughs>
Gerçekten olur saçım çok acı.
Evet, videoda var. Bu dedim, doğum yapmıştım ya o sıra.
Onu buraya koy işte o zaman. Şeyde.
Bu Rukiye ama şey diyorum orada. Bu Rukiye yerine başka bir Rukiye gelecek diyorum ya hala <laughs> aynı makyaj yapmıyorum.
Ben seni seninle ayrılıp başka bir ülkeyle gelseydim ya.
Güzel ya, kombini de aynı yapsana.
<laughs> Bu Tuğba. Tuğba.
Dur ben mutsuz.
Tuğba mutsuz. Başına tüm kötü şeyler geliyor. <laughs>
<laughs> Felaket çeker gibiyim bu tatilde.
Biz bilerek Tuğba ile geldik ki kötü şeyler birinin başına gelecek nasılsa diye Tuğba'nın başına gelsin.
Evet, kötü şeyler çekiyor.
Biz yırtalım diyor.
Biz arada kaynayalım.
Yoksa bizim başımıza gelecek.
Enteresan da yani Antalya'dan buraya gelişin iki yolu da kötü olması.
Ha, şöyle, şöyle bir şey söyleyebilirim bu arada.
Ya bildiğin
Muhittin Böcek.
<laughs> Olmamış.
Torosları aşıp geldik yani direkt.
Biz aynı.
Şöyle bir şey söyleyebilirim bu arada. Eğer Gelemiş'te bir villa kiraladıysanız kesinlikle <laughs> Patara, yani ne de Seydi Kemer tarafından gelin.
Önceden gelemiş.
Kötü bir şaka.
Elmalı'dan gelmeyin.
<laughs> Elmalı tarafından gelmeyin. O yol çok daha kötü. Bizimki kötü sanıyordum ben, o yol çok daha kötü.
Elmalı'nın tek artısı şey, kısa olması.
Ceryan çarpar mı?
Sizinkine göre normalde navigasyonda yarım saat daha kısa gösteriyor.
He.
Ona kanıp hiçbir şekilde şey yapmayın.
Tamam, biz daha erken geldik bu arada. <laughs>
Kalkan tabelalarını takip etmeyin.
Tabii yol çok.
Şeyden, Elmalı'dan sonra kalkan tabelalarını takip etmeyin.
Hmm.
Patara yazanı gibi.
Ay, Seydi Kemer tarafından falan gelebiliriz.
Çünkü navigasyon şartında çekmiyor.
Bir de Google Maps kullanın.
Ben şeyde de
Buradan haritalara <laughs> söylüyorum. Apple yapamamışsın.
Apple Allah belanı versin.
<laughs> A B V.
<laughs> Abi evet.
Olmamış. Evet, minnak bir bilgilendirme yapacağım şimdi arkadaşlar. Biraz sonra yemek yemek üzere. Nereye gideceğiz? Kalamarki.
Kalamarki'ye gideceğiz.
Kalamarki mi?
Kalamarki.
Kalamar yiyeceğiz de. Çok rüzgar var ya. Birazdan oraya gideceğiz. Kocam boğulmazsa. Nerede pizza? Sen burada uyuyorsun. Hadi bye.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.